Evet değerli dostlar, her birinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Şu anda Kop Dağı'ndayız. Kop Dağı'nın hakim olan tepesinde yapılmış olan şehitler anıtının, abidesinin önündeyiz. Burası neresi? Bayburt istikametinden geldiğinizde Kop Dağı'nı çıkıyorsunuz. İkinci yükseltinin üzerine bu anıt yapılmış. Soğuk bir kış günü ama çok temiz bir hava var. -10'lar civarında bir soğuk var burada. Bu anıt niye yapılmış? 1963 yılında Bayburtlu komutanlardan Bedrettin Demirel tarafından yapılmış. Burada Ruslarla 6 ay kadar bir savaş yapılmış 1916 yılında, 100 yılı aşkın bir zaman öncesinde Ruslarla tabii hem Erzurum'da hem bu bölgelerde büyük savaşlar, cephe savaşları söz konusu olmuş. Ruslar Trabzon'u almışlar, Erzurum'u almışlar ve burada Rusların ilerleyişini durdurmak için bir cephe hattı oluşturulmuş ve Mareşal Fevzi Çakmak, Kurtuluş Savaşı'nın da önemli komutanlarından Mareşal Fevzi Çakmak da buradaki birliklerin başında olan komutanlardan bir tanesi. Burada 6 ay kadar Rus askerleriyle çetin bir savaş yapılmış ve Mareşal Fevzi Çakmak'ın anlatımına göre 2. Plevne Savaşı olarak adlandırılmış bu cephedeki savaş. Şöyle etrafı bir gösterelim isterseniz. Bakın şurası Trabzon tarafından, Bayburt tarafından gelen yol. Kop Dağı, her tarafı görüyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz buraya. Burası çok hakim bir tepe, çok güzel bir yer. Anıt abide burada. Hemen şurada bir kitabesi var. Şurada küçük bir şekilde kitabesi var. Karşısı Aşkale. Buradan diğer taraf Aşkale ve Erzurum. Diğer tarafa doğru. Şöyle etrafı da bir gösterelim isterseniz. Çok güzel. Yani hava çok güzel ama her taraf karla kaplı. Her taraf bembeyaz. İşte görüyorsunuz şuralar. Kop Dağı'nın tam tepesi burası. Daha yüksek dağlar da var burada. Hemen yolun kenarında bir yer burası. Burada bir abide söz konusu. Bu anıtın kısaca yapılış hikayesi burada anlatılıyor. Ben bu vesileyle burada savaşan, şehit düşen, gazi olan, ahirete irtikal eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Allah hepsine rahmet eylesin diyorum. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum. Allah bizi onların yolundan ayırmasın diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.